Bu vatan için canını veren herkes için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat! Eskiden savaşılır, cepheye gidilir, yüz binler gitse de vatan sağ olsun denirdi. Bugün vatan sağ olsun deyip ama deniyorsa o amada bir şey var demektir. Dediler. İyi şeyler olacak dediler. İyi şeyler olacak ama terörist silahla şehrin merkezinde dedik. Dediler ki sus. Dedik ki iyi şeyler olacak ama silahlarını gömüyorlar şehrin merkezine. Dediler ki sus. Dedik ki iyi şeyler olacak diyorsunuz ama kendi emniyet müdürünü sözü bana, kendi kaymakamını, kendi polis kolluk kuvvetini atıyor. Dediler ki sus. Biz de sustuk. Neden sustuk? Konuşsak kandan besleniyorsunuz. Türkiye'de huzur istemiyor musunuz? Türkiye'de ekonomiyi istemiyor musunuz? Kim istemez ekonomik refah? Kim istemez dostluk? Kim istemez kardeşlik? Siyaset yapanın kendi payına ben de içindeyim. Şehit kanı üzerinden Allah belasını versin. Burada bizim sözlerimizin siyasetle alakası yok. Burada hiçbir arkadaşım devlet memuru siyasetle işi olmaz. Ama ortada kanayan bir yara var. Ama ama dedik ve bugün az önce ifade ettiğimiz gibi sadece 64 günde 110 şehit. Herkes kendi evladını, kendi kardeşini gözünün önüne getirsin. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Daha bir hafta önce Tunceli'de iki tane terörist şehrin ortasında dururken, polisimize ateş ederken oradan bir tanesi çıkıp PKK halktır dediğinde o silahı çekip onun ağzına boşaltacak mermi iznini vermezsen terör bitmez efendi. Senin ekonominin düzelmesini istiyorsan merminin %90'ını havaya atıyorsun, hedefe atacaksın, hedefe. Ne istediler de verilmedi, evet birilerinin dediği gibi. Çok da doğru söylüyorlar. Ne verilmedi? Ama dedik ki nihai hedefleri devlet, ülkeyi bölmek, anlatamadık, siyaset yapıyorsunuz dediniz. Tunceli'de, Doğu'nun her noktasında, batıda bir eziyet, bir vahşet, bir saldırı yaşanıyor. Bugün cenazelerini başkasıyla alıyorsan bu acıdır. Buna yazık. Biz nasıl cenazelerimizi alamayız?
Kim dur diyecek buna? Vatan sana canım feda, hep birlikte. Bizim birliğimizde dirliğimizde sorun yok. Bizim derdimiz şehit annesinin ama dedikten sonra döktüğü gözyaşıdır. Bunu anlatamadık. Ne konuşsak siyaset yapıyorsunuz dediler. 2 gündür içinizde ağlamayan, yemeğinden içmesinden kesilmeyen var mı? Bu mudur siyaset? Ama bu millet birlik beraberliğini muhafaza edecek, hesabını soracaktır. Ey valilikte oturan kardeşim, teröristi destekleyen terörist sokaktaysa, sen orada oturuyorsan bugün sana ayıp, geleceksin buraya. Bunun siyaseti ayrısı gayrısı yok. Birlik beraberlik içinde bir şeylere elbette ulaşacağız. Bugün daha dün 13 tane can toprağa verilirken oradaki patlayan asfalt HDP'li belediye tarafından daha üstü yeni kapanmış. Bugün belediye başkanı, bugün milletvekili, bugün siyasetçisi, sözüm ona. Eğer o deyyus bakan oluyorsa HDP'den, meclisteyse kırmızı arabayla, kırmızı plakalı arabayla geziyorsa vatan sağ olmaz. Vatanın sağ olması için iç hesapta işini bitireceksin. Bugün hangi biri teröre destek vermiyor? Dışarıda savaşıyorsun, dışarı karşı birlik beraberlik içinde elbette ki mücadele ederiz. Kürtüyle, Lazıyla, Türküyle, Abazasıyla, Çerkeziyle. Ama içeride sorun var, içeride. Kahpe içeride, kapı kilit tutmuyor. Adamlar vekil olmuş, adamlar bürokrat olmuş, adamlar her tarafa sinmiş. Terörist destekliyor, başka bir şey yok. Bunu çözmek zorundayız. Akşam bakmadım, sabah da bakmadım. Kaç şehit vereceğiz diye bakıyoruz daha. Artık uyanmalıyız. Tepkimizi göstermeliyiz. Polisin kafasına orada bir tenekeyi atabilecek kadar cesursa terörist, teröristi destekleyen, benim arkadaşım sabah uykusundan uyanıp gelemiyorsa sözüm ona yazıklar olsun. Bu memleketi biz zor günlerde, en dar günlerde, hiç siyasi ayrım yapmaksızın, hangi partiden olursa olsun, el ele kol kola savunuruz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bizim derdimiz vatan, sizin hep birlikte derdimiz millet, memleket. Başka bir derdimiz yok. Dünden bugüne ne değişti? Bizi acıtan dünkü söylenenler. 63 tane rezil adamı Türkiye'ye gönderdiniz. Size o günle ilgili bir bölüm söyleyeceğim. Konuştuk, tartıştık. Aynen bugün gibi hatırlıyorum. Bir tanesi dedi ki, sen dedi boş konuşuyorsun. 2 sene sonra benden özür dileyeceksin. Her taraf güllük gülistanlık oldu. O şerefsiz nerede bilmem ama 2 sene sonra işte ülke bu hale geldi.
O zaman bizim derdimiz ülkenin darmadağın olması, perişan olması mıydı? Kim istemez vatanı? Tabii buradaki ifadelerimizde tekrar söylüyorum. Bu millet hangi partiye gönül verirse versin, bölücüler hariç birlik olmasını bilir. Siyaset üstü bir durum vardır. Ama yanlış yapana da dur diyeceksin. İnşallah bir daha bu vesileyle değil de bayram havasıyla toplanırız buralara. Polislerimize, askerlerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifa, gazilerimize acil şifa, anne babasına, ailelerine sabır diliyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin, bugün huzuruna yüreklerimiz yaralı geldik. Hani Kur'an-ı Kerim'inde Eyüp Aleyhisselam diyordu ya, Ya Rabbi ben bir derde uğradım. Ya Rabbi dertlerimiz ile huzuruna geldik. Sana yakarışlarımızı boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, bugün vatan evlatlarımıza kastedenlere, zulmedenlere Ya Rabbi helakını dilemeye geldik. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere, İslam coğrafyası olan bu coğrafyayı helak etmek, yok etmek isteyenlere karşı senin nusretini, yardımını dilemeye geldik. Ya Rabbi nice azları sen zafere ulaştırdın. Nice zalim ve zulüm sahibi orduları denizlerde boğdun. Ya Rabbi bizler Kızıldeniz'in kenarında, peşinde Firavun'un ordusu bulunup da senin bir asa ile rahmetini gösterdiğin Musa Aleyhisselam'ın yakarışıyla yakarışı yakarışıyla Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin, Peygamber ocağı dediğimiz, evlatlarımızı seve seve gönderdiğimiz, mukaddesatını dini mübin İslam'dan öğrenmiş olduğumuz askerdeki evlatlarımız için, o şehitlerimiz için yakarışa geldik. Ya Rabbi sen şehitlerimize rahmet eyle, bizlere sabırlar ihsan eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem'in cennet peygamberi, cennet insanı olan o insanın evlatlarını birbirine düşürmek isteyen o zihniyet, onlara birbirini öldürten o zihniyet, bugün Anadolu'nun kapısını beraber açtığımız kardeşlerimiz de bizi birbirimize düşürmek istiyor. İstanbul'un kapısına beraber dayandığımız kardeşlerimiz de bizi birbirimize düşürmek istiyor. İlahi Ya Rabbel Alemin, Çanakkale'de beraber mücadele ettiğimiz kardeşlerimiz de bizi birbirimize düşürmek istiyor. Sen fırsat verme Ya Rabbi. İslam coğrafyasında nerede ağlayan varsa biz koştuk, biz koşacağız. Nerede aç varsa biz doyurduk, biz doyuracağız. Ya Rabbi senin imanın ile yoğrulmuş olan bu vatanın evlatlarını sen sahipsiz bırakma. Bu vatan üzerine emellerini alet etmek isteyenlere sen fırsat verme. Ya Rabbi buraya işini bırakan, dünyevi telaşesini bırakan, vatanın dinin mukaddesatını bilen bu kardeşlerimizin dualarını boş çevirme. Kahraman ordumuzu havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle. Bizleri namerde güldürtme ya Rabbi. Etrafımız ateş tarlası, her tarafımız sarılmış ya Rabbi. Bizler İbrahim Aleyhisselam'ın sana yakardığı gibi yakarıyoruz. Nusretini bizden eksik eyleme ya Rabbi. Bizlerden uzak eyleme ya Rabbi. İslam'ın son ordusudur ya Rabbi.
Bizler asker ocaklarımızda senin isminle başlarız dualarımıza. Yemek yemeden senin adını yüceltiriz ya Rabbi. Bizler evlatlarımızı gönderirken, bizler evlatlarımızı gönderirken peygamber ocağına göndeririz ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, sana açılan eller yüzü suyu hürmetine, sana yakaran diller yüzü suyu hürmetine, gözü yaşlı Müslüman evlatları yüzü suyu hürmetine sen bizlere yardım eyle ya Rabbi. Askerimizi, güvenlik güçlerimizi koru ya Rabbi. Riza lillahi Teala. Fatiha.